Down for you. It comes from, uh, Cinnabar. Corey's unit scouted out a mine north of Diamond Lake. Head there, radio me when you...
Oğlum karımız yaşıyor lan.
Yes, sir.
Karımız yaşıyor.
Hey, between you and me, Corporals stop with that yes sir, no sir bullshit, all right?
Vay be. Albayla buluşalım bakalım.
Makes me feel old.
Albay. Mağarada mı albay?
I could sleep for days.
Acaba bundan sonra nasıl gidecek, ilerleyecek? Doğru yere gidiyorum değil mi? Evet. Yalnız çivili sopa bayağı iyi arkamızdaki. Abi biz buraya motorla da gelebilirdik. Ben niye yürüyerek geldim? <laughs> Motorumuz hemen şurada. Neyse yürüyüş yapmış olduk abi. Doğa yürüyüşü. Kuzeye bakıyorsun karlı kaplı. Güneye bakıyorsun yanmış ağaçlar. Ha, dağda değilmiş şey. Mağarada değilmiş. Dağın tepesindeymiş. Ama motorla çıksam bir tık daha iyiydi. Bunların bayağı aracı var ha. Aha albay. Lan dur. Albay sandık. Niye onu albay sandım ben de kafam. Kahve mi içiyor lan?
Corporal Saint John, is it?
Yes, sir.
Come in. Just enjoying a cup of tea, herbal, courtesy of uh, Lieutenant Whitaker. Would you like to try some?
Bitki çayı.
It's very good for the digestion.
Uh, no, sir. Thank you, sir. I'm, I was just looking for the duty roster.
I have an assignment for you. Men, Corporal. Not that they deserve to be called that. They've taken one of our Lieutenant Justine Norwood, a fine officer.
Hangi insanlar? Ripçiler burada da mı var?
And they have her, so, uh, yes, I will get her back, sir.
With the help of men like you, we're going to take back this world.
Senin gibi yardımıyla dünyayı geri kazanacağız.
Dismissed.
Dünyayı geri kazanacağız yüzde yüz. Buraya olan güven bayağı hızlı bir şekilde artıyor. Keşke motorla gelseydik şuraya ya. Abi motora hızlı seyahat edemez miyim?
Neyse aklımızda bulunsun. Bir dahakine buraya motorla çıkacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Bu madeni bitirme burası var. Burada ne var? Doskavini madenine git. Tabi artık orası yok, artık burası. Ha, burası da küçükmüş. O kadar büyük değil. Herhalde oyunu burada bitireceğiz ya da burada karımızı alıp tekrardan güneye mi gideceğiz? Ne yapacağız? Doğuya mı gideceğiz? Abi şuradan aşağı atlayamıyoruz muyuz ya? Canlılık tükeniyor artık. Bir arbalet kullanalım. Özel silahları görünce aklıma geldi. Bir arbalet kullanacağım. Bunun tepesinde acaba bir şey var mıdır? Merak ettim. Sırf meraktan ha. Bence olmalı. Bir özel silah koyar mesela adam buraya. Ama yok, koymamış. Bu oyunun niye ikinci oyunu çıkmadı ya? Oysa ki çok güzel ha hikayesi falan. Gerçi sonu nasıl olacak bilmiyorum da. Hikayesi bayağı hoş. Kral ne yaptın ya?
Corporal, you need something? New guy?
Tamirci.
Caleb Tomlinson.
Deacon Saint John. Yeah, I, I just rode in.
Evet evet yeni geldim de bırak.
Corporal.
Aha, araba direkt buraya geldi. Silah durumum ne durumda? Mermim hiç yok.
Corporal, what do you need?
Onbaşına bakmıştın.
Hey, you. I haven't seen you around here before.
Beni daha önce buralarda göremezsin.
Name's David D'Angelo. Everybody calls me D.
Saint John, Deacon. So, uh, you're the guy to come to for hardware?
You got it, pal. You need guns? I got guns. If I don't have it, it was never made, you know what I mean?
Uh, great. I'll keep that in mind.
Want this shit?
Dur bakayım.
This is some primo shit, let me tell you.
Kaynaklar.
Nothing, huh?
Okey. Buraya gideceğiz değil mi ya? Hikaye. İyi bir asker. Umudunu yitirme. Buna gidelim.
Corporal, see you around.
Görüşürüz, görüşürüz. Orada yanlış gidiyorum. Ablacım, pardon. Keşke biraz sağ sol çekseydin. Neyse buraya da alışacağız. Tek çıkışı var. Gece çıkmam biraz riskli ama. Burada ne var abi böyle?
<laughs> Saint John, Corporal Saint John. <laughs> You got your ears on, man? Hey, is this, does this thing even work? I don't think this radio's working.
Tyler.
Taylor, yeah, your radio works. What's up?
Deacon Saint John, hey, uh, I mean, you know, nothing. Just, just, <laughs> just checking in on you.
Öyle bakayım dedim.
I haven't seen you since the swearing in thing.
O bu manyak mı ya? Aa, yemin eden. O da mı yemin etmiş? Ya abi.
Taylor, you know, I'm kind of busy.
Hey, hey, what, what the, what the hell you, you got?
Biraz meşgulüm Tyler.
They got you doing? I'm, I'm in the damn infantry or some shit. Spend all day burning nests, chopping down trees, hauling wood.
Bura bildiğin çöl lan.
So, so, sorry.
Tyler bir sus ya. Şunu mutele abi.
Research. They got me going out into the shit, finding supplies for the officers, working on what...
Oh shit! Oh, I heard about that. Yeah, yeah. Working on, uh, on uh, bioweapons, uh, chemical weapons, shit like that. Burn them freaks to the ground. Am I right?
<laughs> Yeah, look, Taylor, I gotta go.
All right, all right. Hey, um, hey, look, man. It's uh, it's just I'm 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 having second thoughts about all this military shit. You know.
Ah, Taylor, what radio are you on? Are you sure that you're not being monitored?
Oh shit.
Burayı da temizlemek lazım.
Huh, that's what I thought. Gotta go. Saint John out.
Hastalık sahası. Üç tane yuva varmış burada. Burayı da temizleyeceğiz.
I guess I'll come back here and finish burning this infestation zone later. Huh, murdering drifter camp. I've seen these assholes before, and I gotta take them out.
Lan!
O sniper. Sniper ne alaka lan? Ha. Gelmişiz. <coughs>
Colonel, Corporal Saint John reporting in, and I'm at the last location where Lieutenant Norwood was seen.
Ulan silah sesine geldiler ya.
Seems pretty fortified, sir. Are you, are you sure you want me to tackle this alone?
Just follow orders, Corporal. Garrett out.
Peki yanlış yere mi geldik acaba? Yo tamam, buradan herhalde aşağı ineriz. Direkt gelip sniper'cıyı öldürmemiz peki.
Okay, come on, you assholes, let's do this.
Aa, okum yok lan. Üretemiyorum. Yuva kalıntısı sedri fidanı. Hmm.
Come on, come on, come on.
Yanlış yerden gelmişiz bu arada. Dur abi doğru yerden gidelim de. İki dakika motor oradayken. Hop. Aa.
Okay, militia bike.
Milis motoru. Teğmen'e ait olmalı.
Finally.
Bunlar pom ha, pompalı mı takılı lan? Oğlum yerdekini arayacaksın lan. Heh.
What is this? Okay. Gotcha.
Lan. Oha. O nereden çıktı lan öyle? Manyağa bak.
You don't need these.
Aa iyileştir lan. Canım azmış. Dur abi. Nerede lan o ölü? Ha yukarıdaki ölüyü gösteriyor, okey.
Oğlum hiçbir şey göremiyoruz ki. Aç abi ışığı sen de.
Lieutenant, you in here?
I got you covered. Falling back! Cover me! Gotta reload. In here! I'm in here!
Okay, hang on. I'm coming.
Geliyorum da. Aha bak yine buraya sinmiş.
At last.
Ne demek buraya bağlılar. Bu ne lan? Küçük boru.
Okay, hang on, I'm coming. How the hell you doing, Lieutenant?
Saint John. Thank God I'd given up hope.
Oh, yeah? Well, a good friend of mine once told me, never give up hope, because you lose that, you may as well just pack it in.
Keep that in mind next time I'm ambushed by a dozen squatters.
You okay? All right, listen. Camp's clear and your bike is still in one piece, so can you just get back alone, huh?
Yeah, I can handle it. Thank you, Saint John.
Sure. Now get going.
Şuna dönebilirsin.
Go.
Ne demek şimdi yürü. Güzel. Bu ne, çivi mi? Çivi kutusu. Şurada manyak çıktı. Alevli bizi yaktı ya. Neden bu manyak ne yapıyor? Şimdi ne yapıyoruz? Buraya mı? Buraya hızlı seyahat olur mu? Ha gerçi orada şey var arada. Sanırım olmayacak.
Şimdi bakayım hatta. Şu olduğu için olmayabilir. Hastalık sahasını temizle diyor. Buraya gitmişken iki dakika temizleyelim mi? Zaten buraya gideceğiz. Hatta bak burada ne var? Kampı. Pusu kampı var aslında. iki dakika oraya da bakabiliriz. Oğlum bayağı hikaye var. Oo, toplanabilir şeyler, kupalar. Dur şimdi abi, ben şu arbalete birkaç bir şey eklemek istiyorum da. Ya oğlum bak, motordayken yakın gösteriyor. Motordan iniyorum uzakta. Bununla uğraşamam ya. Ne yapıyoruz abi? Şuraya mı gitsek ya? Şuraya gidelim abi. Buradan gideriz. Hazır yakınken. Burada bir kamp var.
What was that?
Lan nasıl gördün?
Clear the camp. Bunch of murderers and thieves, and I can't let any of them escape.
Hop.
Oh, yeah. How do you like that, huh?
O sen ekrana geçince mi dondu?
The rest of you.
Bunlar bayağı fazlalar ha. Bir kişi daha vardı. Ne oldu?
What do you think now, huh? Somebody shoots back. How do you like that? Colonel, sir, reporting in. It's, uh... Um, oh, Jesus, it wasn't easy. But I got her out. Lieutenant Norwood is out.
Good work, Corporal. I'll send a patrol out now.
She said she could make it on her own, so, uh, I'll radio in later, make sure she made it. Saint John out.
Bunların hepsini arayayım da ne olur ne olmaz. Bak altı tane piyade mermisi.
Falling back, cover me! This is Radio Free Oregon. The truth.
Geç abi geç, başlayacağım radyona.
I'm not having too good a day, Cope, to let your shit spoil it for me.
Oha bunlar ne yapmış lan böyle? Birilerini asıyorlar falan. Hayırdır oğlum size?
You heard him. Pull back!
Get the bastard and killed him! Moving! Get up! You can't hide, you son of a bitch!
Oha manyağa bak. Aa ben yanlışlıkla bu sopayı mı aldım lan? Benim çivili sopa ne oldu? Arbalet yerine bu yok. Gerek yok. Arbaletle oynayacağım. Hadi şurada bandaj. Okey. Neredesiniz lan? What?
Okay, one left.
Bir kaldı. O da bu manyak.
That's it. You're dead.
Temiz mis.
How do you like that, huh? Being ambushed, you like that? You murdering sons of bitches. All right, let's see if they got an underground bunker around here.
Sığınak. Aha burada var, adam buradan çıktı.
There it is. Down the hatch.
Aç bakalım. Mis gibi yeni sığınağımız var. O silah tam yerine uçtu lan. on numara sığınak. Sığınağı incele diyor. İnceledik abi. He.
Hey, this is handy. A map.
Harita.
All marked up. Yeah, nice.
Hep işaretlenmiş bir harita. Kamp avcısı yüz yirmi dokuz. Oy çok güzel.
I guess they won't be needing it. <laughs> Not anymore.
Bir dakika uyumayalım mı şurada ya? Oha. Bayağı açıldı burası. Terör araştırma bölgesi var. Burada yuva var. üç, altı tane. Hastalık sahası var. Var da var. Yatakta uyuyoruz. Uyu bakayım.
I'm just gonna grab some shut-eye.
Dinlenelim abi, çok yorulduk.